Senin o kara gözlerin var ya beni çılgına çeviriyor bana. Kara gözlerine al beni ya. Aslı kollarına sar beni sar. Babam sana vermez. Ben bir kere fıstıklı baklavanın tadını almışım oğlum. Daha tulumbaya bakar mıyım ben? Biz seni te memleketlerde gönderiyoruz. Sen burada çalış, paranı kazan, oku diye. Sen el alemin adamları ile. Sen bu teyzelerinden de hiç utanmıyorsun Özge, Özge.
Bu mahalledeki insanlar beni Çılgın Bediş'teki Oktay'a benzetiyor ya.
Sizin o mahalleyi komple bir göz doktoruna götürmek lazım. Yanımda olmanı ne çok isterdim annem. Dizlerime yatıp uyumanı ne çok isterdim anne. Gözlerimde bir rüya, dillerimde bir duasın. Hastayım anne. Özledim annem.